Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Saat 11.05'te kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir büyük bir üretim fabrikasının kapatılması ile ilgili bildiride bulunurdu arkadaşlar. Bu haberi sizlere şimdi sunmak istiyorum. Mondi Türkiye Oluklu Mukavva Kağıt ve Ambalaj Sanayi Anonim Şirketi faaliyetlerin kısmen veya tamamen durdurulması ya da imkansız hale gelmesiyle ilgili bir bildiride bulundu. Özet bilgi şöyle arkadaşlar. Şirketin İzmir Kemalpaşa fabrikasının kapatılması ve toplu işçi çıkartılması hakkında güncelleme. Evet, bu haber güncellemeymiş. Daha önce 7. ayın 24'ünde bu haber duyurulmuş. Bayağı olmuş arkadaşlar. Düzeltmeye de ertelenmiş bir açıklama değil. Şöyle kısaca değinecek olursak şirket İzmir Kemalpaşa fabrikasının Mondi'nin yüksek kalite standartlarına uymadığını düşünerek güncelliğini yitirmiş makine parkurlarından kurtulmak için ve ekonomik anlamda fayda sağlamak adına kapatıyor arkadaşlar. Ve bu kapatma sonucunda toplu işçi çıkarması söz konusu şirketin. 76 çalışanın iş akdine son verilmiş. Bununla ilgili de 25 milyon 434 bin 426 liralık bir tazminat ve ihbar tazminatı ve kıdem tazminatı çıkmış. Ve şirket diyor ki bu fabrikada yapılan üretimlerin hepsi diğer fabrikalarımızda zaten yapılabiliyor. Bu yönüyle birlikte gelecekte şirketimizin etkilenecek olumsuz bir hava durum olmadığını, aksiyonlarının zamanında, takviminin her şeyin zamanında yetişeceğini belirtiyor. Yani şirketin sürekliliği etkilenmeyecekmiş. Uzun vadede bakıldığı zaman da zaten aktif olmayan şirket ne olacak? Kerede geçmiş olacak belki de değinildiği gibi ise. Bu 70 kaçtı? 76 kişilik işten çıkarmanın dışında 24 çalışan ise şirketin farklı fabrikalarına görev almalarına karar verilmiş sevgili arkadaşlar. Evet, söz konusu kapanış nedeniyle İzmir Kemalpaşa fabrikasına daha önce yapılması planlanan ve kamuya duyurulan yatırımların gerçekleşmesi mümkün olmayacaktır diyor. Yani daha önce de kamuya aydınlatma platformuna bu fabrika ile ilgili yatırımlar bildirilmiş. Bunlar gerçekleşmeyecek. İşte burada biraz düşündürücü durum söz konusu. Şirketimize en üst düzeyde fayda sağlamak amacıyla İzmir Kemalpaşa fabrikamızda bulunan bir kısım makine ve teçhizat ile söz konusu tesisimiz bulunduğu gayrimenkul satışı değerlendirilmektedir. Söz konusu gayrimenkul makinenin satışı halinde durum ayrı bir özel durum açıklaması yatırımcılarımıza duyurulacaktır, saygılarımızla diyor. Evet. Ortada arkadaşlar her şey net olarak anlaşılıyor. Bir fabrika kapatılıyor. Ve bununla ilgili bilgilendirmede bulunulmuş. Tabii bu işte olumlu olarak gelecekte bakmak gerekiyor. Fabrikanın durumunu bilenler, fabrikanın özelliklerini bilenlerle daha çok yorumlayarak gelecekte bu hisseye nasıl yansıyacağı değerlendirilmesi gerekiyor. Kanalımıza lütfen arkadaşlar abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve buradaki bilgileri de bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Selamlar, saygılar hepinize.